Ah, saçlar da biraz dağınık. Merhaba arkadaşlar, günaydın. Ee, bugün cumartesi, e, saat altı kırk yedi. Bilin bakalım, tahmin edin nereye gidiyoruz? Size bir yerlere gidiyoruz. Işıltıların, güneşin olduğu bir yer. Yeşilliklerin. Biraz tahmin edin bakalım. Ve İstanbul'da hangi yere gideceğiz? Güzel bir yer. Bakalım, biz de daha önce gitmedik. Ama gideceğiz. Herkesin aslında gittiği bir yer. Bakalım neresi? Tabii ki Şile Ağva tarafına doğru gideceğiz. Koylara gideceğiz. Şu an e, Bünyamin'i aldım. Alıyorum, evinden gelecek şimdi. Öyle. Bakalım aslında ne almışız. Çok bir şey yok şu an. Şimdi şöyle ben size karpuz falan var, semaverimiz, odunumuz. Karpuz demiştik, kaşar maşar, kahvaltı yapacağız, salam, içecekler falan filan, sular öyle. Ee, ondan sonra ondan sonra kamp malzemeleri aldık. Çadır bile getirdim. Ee, işte sandalye falan. Bünyamin de şimdi getirecek. Oo, günaydın.
Yani kardeşim.
Ee, şunu şunlar düşer değil mi lan? Şöyle koyalım bari. Şöyle destek olsun ya. Burada bunu yere koyayım ya. Dökülüyor ama bazen ya. Yan altı şişik biliyor musun? Ondan dolayı.
Oğlum terlik aldın mı yanına? Aha.
Beklenen yakışıklı geldi.
Ne yapıyorsun kanka?
İyi, sen ne yapıyorsun kardeşim benim?
İyi.
Evet, Bünyamin'le dediğim yere gideceğiz şimdi. Kardeşimizi de aldık.
Aynen.
Arkadaşlar gözlüğüm nasıl? Gözlük. Gözlük. Bünyamin ekmek alacak şimdi, gelecek. Ama var ya sanki bir yorgunluk var, ayaklarım ağrıyor ama gitmeye değecek ya. Şöyle gözlüklerim güzel. Bünyamin de ekmek almış. Öyle yani. Saçlar biraz dağınık.
Nereye koyacağım?
Öyle yani.
Nereye koyacağım?
Arkaya koy kanka. As askı var orada, askılık var. Ver asayım.
Hani?
Ver ver. Hayır, arkada yani. Arabanın arkasında, koltukta.
Şuraya mı? Çekeyim.
Yok lan, öyle değil lan, şurada şurada.
Oğlum yere koyma, günah ya.
Hayır, tam havada duracak. Lan öyle değil, burada askılık var. Arabanın kendi askılığı var burada. Araba reklamı yapmış oluyorum.
Çok çok güzel yapıyorsun kardeşim.
Evet, değil mi? Ay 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 gözlükleri de takarmış.
Şurada kamp alanları ücretli. Restoran var. Şuradan geldik. Şöyle. Arabayı şu şekilde park ettik. Şöyle oturalım. Taş lazım, taş lazım. Burası da çakılmıyor şu an. <laughs>
Oğlum taş kırıldı lan.
Ya. Neyse şurayı ayarlayayım. Burası olmadı belki. Neyse kapat.
Evet evet. Şimdi o demirlerden ha, burada da var. Tamam. İnşallah gece böyle sağlam bir rüzgar olmaz kardeşim. İnşallah kardeşim. Onu bir tepeden tutarsan çok iyi olur. Ama şeyi nerede demiri? Heh. Şöyle lan demir nerede? Olmadı arabaya geçeriz kanka, ne yapalım? Yok yok. Oğlum çadır uçarsa ne yapacaksın? He öyle öyle diyorsun, tamam yok. O, öyle bir durum olursa zaten mevzu yok. Soğuk olursa şey olursa. Bunları bir düzelt bakayım şöyle. Hı. Kaldır. Tamamen kaldır.
Köşe köşe işte bu. Neresi boku da köşe. Tamam, bunun bir de şeyi var, bu çadırı tabii böyle değil şu an. Şimdi sen köşesine geç babacan. Sana bir tanesini yollayayım ben. Buyur.
Alttan mı üstten mi? Böyle mi olacak?
Ee,
Yoksa alttan mı olacak?
alttan yapalım çünkü bu demir tutsun mu onu ya? Hayır hayır tamam, üstten üstte kalsın, boş ver. Tamam neyse koydun hadi.
Üstte mi kalsın?
Kalsın kalsın öyle, yok yok kalsın. Çek.
Çadır ezmesin kanka, üstte kalsın.
Koy onu. Ha. Demirleri içine sokayım da ben. Nereye sokacağını biliyorsun değil mi? O tam takamamışsın. Onu tabii ki öyle sokacağım. Sokacaksın. Aynen yamult. Demiri yamult. Girer o. Heh. Oraya dikkat et. Tamam. Et.
Ee, buna şimdi bir tane daha şey lazım.
Etrafına taş koyacağız.
Bir şey söyleyeceğim.
Ne?
Mantık hatası var. Buna da şey lazım. Şundan.
Genelde o öyle değil de şöyle oluyor.
Hayır, mantık hatası değil.
Sıkıntı yok. Alttakine koymuşsun, üsttekine tutsun diye. Heh. Tamam. Tamam.
Oğlum yanlış yaptım. Dur bir dakika. Rüzgar bu taraftan esiyor.
Ya tamam, nasıl yapıyorsan yap. Başardık ha?
Aynen dostum.
Görev tamamlandı. <laughs> Güzel oldu, güzel. İki kişilik. Küçük gibi görünüyor ama iki kişilik güzel. Direkt denize karşı. İçi de bu şekilde. Ama zaten eşyalarımızı alacağız. Araba burada çünkü. Araba şurada. Takılıp düşeceğim resmen. Çok taş var ama düzelteceğiz. Kurduktan sonra Bünyamin hali. Şu an Bünyamin müsait değil. <laughs> Pozisyon durumundan dolayı çakallarla dans kamps videosu biz yapıyoruz bu sefer. Aldık nevaleleri. Nevale derken yanlış anlamayın kardeşlerim. Abilerim, ablalarım. Fanta kolamız var. Bardaklarımız. İşte Bünyamin kardeşimiz sağ olsun şu an hazırlıyor gördüğünüz gibi. Zorlu bir süreç şu an. Sandalyelerimiz dışarıda duruyor mu lan?
Hmm.
Ha, iyi. Tamam, suyumuz da orada, gölgede su. <laughs> Yaşadığı Bünyamin yaşadığı zor.
Oğlum buraları kes ha.
Ha?
Buraları kes.
Arkadaşlar yaşam alanından merhaba. <laughs> Ee, yüzdük biraz. Bir yarım saat, bir saat yüzmüşüzdür. Ee, şu an bakın neler aldık. Daha önceden cipslerimiz var. Bir şeyler izleriz. Kolalarımız duruyor, yemeklerimiz duruyor biraz. Akşama doğru semaver yapacağız. Bakalım. Ona uğraşırım. Bünyamin uğraşmam ben diyor.
Çalılıklar falan biraz topladım. Burada şimdi arabalı Şile'deki, Ağva'daki bu Kilimli Koyu sahildeyiz. Ee, yaşam alanım burada, çadırda böyle ekipmanlar falan, ıvır zıvır ekipman dedim de yani tulum tulum iyi oldu ya. Taşların altında şöyle göstereyim ben size. Taşlar vardı. Bu şekilde yer serdik. Pencerem kapalı. Kapıyı da gördünüz. Şöyle kapım. Kapımı gördünüz. Kapı öyle. Kurduğum zaman izlemiştiniz. Ya burası bir gecelik, biz iki yüz elli lira verdik. Kişi başı iki kişiyiz. Araba var. Gece kalma çadır kurduk. Öyle düşünün. Hepsi bir arada iki yüz elli lira. Ee, akşamdan çıkarız büyük ihtimalle, döneriz. Zaten yakınız. Çok uzak değiliz. Bir saat, iki saatlik bir yol. Ondan sonra işte duş alma var yirmi lira. Tuvalet beş lira. Şezlong falan bilmem ne alırsanız onlar da on lira ya da beş lira mı artık ne kadarsa tam detayını bilmiyorum ama biz almadık. Çadırdayız tabii ki. Çadır parasını da vermiş olduk. Günlük parasını verdik. Akşamdan ya da geceden yola çıkarız. Saat şu an tahminim ya on iki bir. Bu şekilde gayet güzel. Öyle. Yatamıyor mu? Ananı sikeyim üstüme döktüm kolayı. Semaveri yaptık. Oturuyoruz. Çay biraz açık oldu Bünyamin. Çayı açık dedi. Çok açık. Şöyle ben açık içiyorum da. Bünyamin'in çayına bak.
Tamam o. Ya götümü çekme.
Semaveri yaptık. Burada geldik. Araba yer değişimi oldu. Güzel bir abiler tanıdık. Davet ettiler. Güzel yerler. Adamlar iki gün kalacak. Bayağı eşyaları vardı ya. Vallahi on numara. Şu an keyfimiz yerimizde. Çayım yanımda ya. İşte kardeşim de geliyor. <laughs> Aleykümselam. Gerçekten ama güzel değil mi burası şu an? Bulunduğumuz nokta.
Oğlum şu an bunu her yerden güzel kardeşim.
Hayır bakıyoruz manzara ke yani. Değil mi? Ama gerçekten yani güzel. Ee, çay biraz açık olmuş. Çabuk iki üç şeker atmama rağmen yadırgayacak.
Şekerli açık ne alakası var kardeşim?
Ama tat vermiyor yani. Şu an ben bilmiyorum ya. Şekerle alışmışım. İyi bir şey değil aslında ama İlker ayrılık, ayrık mıydı? Abimize şimdi yanlış anlamasın da çakallarla kamps yapmıştı. Biz de burada Bünyamin'le kamps. Kamps. <laughs> Neymiş?
Burası çok iyi esiyor kardeşim.
Harbiden esiyor ha. Şöyle bir daha göstereyim. Şöyle oturmuşuz. Oturmuşuz ha.
Anamaya gitmişsin. Karanfilin şey almışsın. Benim çeksene, benim çeksene.
Evdeki, evdeki öyle.
Şuradan gidiyorum çeksene. Sen şort.